Kıymetli adaylarımız, saygıdeğer veliler, her birinizi ayrı ayrı hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Biliyorum, sınavın ardından heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz. Yüksek Öğretim Kurumları sınavının tamamlanmasıyla birlikte başlayan heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM olarak 3,5 milyondan fazla adayımızın beklediği 2023 YKS sonuçlarını açıklıyoruz. Hayırlı olsun. An itibarıyla ösym.gov.tr adresimizden sonuçları öğrenebilirsiniz. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte dereceye giren adaylar da belli oldu. Birazdan birincilerimizi de sizlerle paylaşacağım. Birincilerimizi paylaşmadan önce şunları ifade etmek istiyorum. Başarı bir ekip işidir. Başta adaylarımız olmak üzere bu sürece katkı sağlayan tüm öğretmenlerimizi ve eğitim camiamızı, evlatlarımızı en iyi şekilde sınava hazırlayan velilerimizi, ailelerimizi tebrik ediyorum. Adaylarımızın başarılarının devamını diliyorum. Eğitimlerini en verimli şekilde tamamlayacaklarına ve ülkemize faydalı vazifelerde bulunacaklarına olan inancım tamdır. Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih süreci başlıyor. 2023 YKS tercih işlemleri 27 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Öncelikle adaylarımız ilgi ve yeteneklerini dikkate almalı, tercih etmeyi düşündüğü bölümlerle ilgili meslekleri iyi araştırmalılar. Yayınlayacağımız kılavuzdan bölümlere ilişkin bilgileri dikkatlice okumalarını, tercih sürecinde profesyonel destek almalarını kendilerine tavsiye ediyorum. Yapacakları tercihlerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Ve şimdi